Şey yapamayız. İyi tamam, bakmamışız biz buna herhalde. Bir bakalım İPK'ye bir bakalım. Şimdi İPK'ye biz en son ne demişiz? Olmuş bayağı herhalde buna bakalım. Ya da not mu almadık bilemiyorum. Evet bakmışız ama biraz zaman geçmiş üstünden. İPK'ye demişiz ki arkadaşlar yukarıda 13,5'u var. Kırarsa 20 lirası mı var demişiz. Yani bu varmış. Aşağıda yalnız destek seviyeleri varmış bakın. Trendi bu. Ne dediğimi hatırlamıyorum ben şimdi. Bir bakalım. Yukarıda hedefi varmış ama. 20 lirası varmış yani. Ben baktığımda 13,5 ile 10 lira arasındaymış. Ya kırarsa 20 liraya gitmek istiyor demişim. Şimdi bakalım ne olmuş peki. Evet. 13,5 işte direnç burası. Bak şurası 13,5. Direnç burası direnç. Kırabilmiş mi? Bak zorlamış kıramamış görüyor musun? 14-20'yi falan görmüş. Spekülatif görebilir mi? Görebilir. Kıramamış bak. Bak şu anda kaç? 13,45 kapatmış. Burası kırmızı çizgi. Burayı kırıp üstünde kapanması lazım. Ama bu hissenin varmış 20 lirası. Zorluyor işte. Zorluyor. Belki orada şey yapmaya çalışıyorlar işte. Heyecan yaratmaya çalışıyorlar. Ya da kırmaya çalışıyor. Kıramıyor falan. Satış yiyordur vesaire. Ya da baskı yapıyorlardır hisseye. Her şey olabilir. Ya senin burada önemli olan bunlar değil ki. Önemli olan bu hissenin hedefi var mı? Gitmek istediği hedefi var. Trendine göre var. Aşağıda da destek seviyesi var mı? Var. Gelebileceği kötü seviyeler var. Zamanında geldiyse alacaktın. Hedefini bekleyecektin. Yani buradan alıyorsan da aşağılara teminatını ayıracaksın. Ondan sonra aldığın miktarla yukarıyı bekleyeceksin. Ama hedefi varmış. Sadece burada düzeltme riski olabilir. Burada kaçı görmüş bu? 15'leri falan da görmüş bir ara. Bu aylık grafik şimdi çok eski bu. Şimdi haftalığa bir bakalım biz buna. Şöyle yapalım. Biz bunu hemen dolar bazında bir inceleyelim. Ama bence analizi devam ediyor bu hissenin. Analizi devam ediyor. Bakıyoruz ama yine aynı şeyleri söyleyeceğim muhtemelen. Değiştirmek istemiyorum rakamları. Çünkü grafikler bazen yanıltıyor arkadaşlar. Şey yapıyor. Çizdiğim yerlere bakıyorum. Oynamış hep çizimlerim benim. Yanıltma oluyor. Şimdi ben bunda ne gördüm? Burada direnci olması lazım bunun. Bak direnci gördün mü? Kıramamış. Bunun burada direnci var. Burayı kırıp üstünde kapanış yapması lazım. Kapanırsa gidebileceği yeri var. Ama tutup burada tutar düzeltme yapar. O şekilde gider. Ona bir şey diyemem. Aşağıda geleceği yer belli. Gelmiş zamanda buradan alacaktım. Yukarıda gidebileceği yer belli. Bu yarı yolda şu anda.
Gelebileceği yerler şuralar işte. Bak burada güçlü desteği var. Buraya kadar. Bakarsın burayı kıramazsa endekse denk gelir, bir şeye denk gelir ya da manipüle edilir. Destek seviyesini görebilir. Şimdi ortadaki mala ben bir şey diyemiyorum ki, ortada kalmış. Yani şimdi hedefi var da tutar düzeltme yapar. O şekilde gidebilir. Bu tip durumda ne yapacaksın? Paranı böleceksin yani. Riske girmemek için. Aşağıya da koyacağım bir para. Buraya da yani zamanında alamamışsın, kaçırmışsın. Bu saatten sonra riske giriyorsun. Biraz risk oluyor sonuçta. O yüzden ona göre paranı bağlayacaksın, devam edeceksin. Şimdi ben bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Bu hissenin çalışması devam ediyor. Aşağıda gelebileceği bence eşittir bunun şeyi de. %25-26 aşağı, %30'a yakında yukarı. Eşit yani. Bence aşağıda da %30'u vardır bunun. Çünkü şuraları tam almadım ben. Bak şurayı tam alırsam görüyor musun? Niye? Çünkü arkadaşlar bazen hisseleri daha aşağılara kaydırabiliyorlar. Şimdi şuradan da şöyle yaptığımız zaman kötü seviyeleri, teminat seviyesi çıkartmak istersek işte şuraları veriyor. Yani bunu aslında şöyle diyebiliriz. %30 aşağısı var, %30 yukarısı var. Karar senin, ben bir şey diyemem yani. Trendi bu. Kendi grafiğine gelelim. Önemli olan zaten bu %30 aşağıda yakalayıp burada yakalarsan zaten %60 kar ediyorsun. Bir burada %30 alırken kazanıyorsun. Bir de %30 çıkarken kazanıyorsun. Yapıyor sana %60. Önemli olan buradan almak. Hatta daha bile fazla olabilir. Bir şey söyleyeyim mi? Şuradan bir ölçeyim. Şuraya kadar %50 yapıyor bak. Alırken kazanmak bu işte. %30 düşüyor ama çıkarken %50 kazandırıyor. Nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Aynı seviyeden yukarıya çizdi. Zarar ettirirse %30 ama kar ettirirse %50. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Alırken kazanmak böyle bir şey işte. Alırken o yüzden kazanın diyorum. Çünkü bir hisse yükselirken daha güzel para kazandırıyor. Düşerken az zarar ettiriyor. Mevcut paranıza göre az ama paranız çok olduğu için orada bağladığınız para orada az zarar ettiriyor gibi görünüyor ama alırken kazandığınız zaman kazancınızı katlıyorsunuz. O yüzden alırken kazanmak bereketli arkadaşlar. Yani bir daha çizeyim mi? Bakın şurası değil mi? %30'u ölçtüm. %30 kaç? Şurası 9. Hemen şuraya çizgiyi koyuyorum. Şimdi bu hisseyi burada aldım mesela. Buradan aldın. Eski seviyesine geri gelecek. Yani kar beklemiyorsun. Eski seviyesine sadece geri gelecek. Kaç kazandırıyor biliyor musunuz? Buradan aldıktan sonra %50 kazandırıyor. Bakın %40 kazandırıyor. %50'ye kadar kazandırıyor. Yanlış ölçmediysek. Şuradan mı ölçtük biz bunu? Şuradan ölçtük herhalde. Yani %30 kaybettiriyor. Çıkarken %44 kazandırıyor.
Evet. Aynı seviyeden alıp aynı seviyeden satıyor. Seviyeler aynı yani. O yüzden alırken kazanmanın önemi çok büyük. Bir de ne dedik? Bir de %30'u yükselişi var. Aşağısı o zaman ne dedik? %30. 9.50'ler güzel destek. Yukarıda da %30 17.50'ler görünüyor şu anda. 20 demişiz ama şu anda 17.50 görünüyor. Ama dolar bazında baktık biz. Ya dolardaki oynaklık değiştirebilir. Bence analiz devam ediyor. Hiç bozmaya gerek yok. Evet. Burada 8.50 falan yazmışız. Yukarıda da 20 yazmışız. Şimdi dolar bazında baktım ben. O yüzden normal yani devam ediyor. Ama 13.50'ler gerçek. Bence var. Burayı kırıp üstünde kapanış yapması lazım. Alırken kazanmanın bir önemini daha göstermiş oldum size arkadaşlar. Evet. Alırken kazandım mı satarken çok kazandırıyor. Bir de sabredersen. Peki geçtim. Geçtim arkadaşlar. Bu hisseyi de geçtim. Önceki çalışmayı da izleyebilirsin. İpek'in çalışması devam ediyor. Abi Burva'ya bakar mısın? Batırdı bizi demiş. Turan, Burva'yı sen sana borç takmadığına dua et. Burva 1,5 liradan gitmiş hisse ya. 1,5 lira ya. 1,5-2 liradan gitmiş hisse. Ben onu çok 1,5 liralardan aldım sattım yani. 1,5-2 arası aldım sattım. Kaç para şimdi? Yani hala burada yayına bağlanabiliyorsan ona şükret bence. <laughs> Burva'ya bakalım hadi. Burva'ya söylemişiz arkadaşlar. Zaten yukarıda yükselişi varmış. 80 liralar ve aşağıda gelebileceği seviyeleri var. Burva 1,5 liralık hisse ya gitmiş 80 liraya, görüyor musun? Kazandırdığı paraya bak.